In nineteen forty, bin dokuz yüz kırk yılında, nineteen forty, the Germans attacked France. Almanlar Fransa'ya saldırdı. And occupied most of the country. Ve ülkenin büyük bölümünü işgal ettiler. Occupy, işgal etmek. Evet, şöyle gelelim şuraya, şuraya. I was already living in the south of France, where I married my first husband, a businessman, Henry Force. Yani ben o ara e, Henry Force adındaki yani bir iş adamıyla arkadaşlar evlendim. Yani ilk evliliğimi gerçekleştirdiğim Fransa'nın güneyinde daha yeni yaşamaktaydım. Yani böyle çeviriyorum. Ben, ben arkadaşlar e, Henry Fiocca adındaki bir iş adamıyla yani ilk kocam olarak mesela evlendiğim Fransa'nın güneyinde yaşamaktaydım. Daha şimdiden yaşamaktaydım. Böyle buradan devam edelim. Bakalım burada ne var? Evet. We both hated the Nazis. Her ikimiz de Nazilerden nefret ediyorduk. And want to help in the war. Ve against them. Yani savaş esnasında onlara karşı çarpışmak, çarpışmaya çalışıyoruz. Yani onlara karşı olarak hareket içerisinde olmaya çalışıyorduk. Bakın burada var. Nazi want to help in the war. Yani, yani Nazilere karşı olanlara yardımcı olmak istiyorduk daha doğrusu. Çevirebilirim böyle. Buradan devam ediyorum buraya. I began to work for the French resistance in Marseille. Ve ben Marsilya'da Fransız yani direnişçiler için, Fransız direnişçileri için çalışmaya başladım. Evet. Şöyle gelelim. I delivered secret message to the resistance fighters. Yani ben e, bu Fransız yani savunmasında rol oynaya yer alan savaşçılara gizli mesajlar taşıyordum. Yani I also helped fighters to escape ve aynı zamanda bu savaşçıların yani e, kaçmasına yardımcı oluyordum. Yani onların demek ki Alman hapishanelerinden kaçmasına yardımcı oluyordum diye çeviriyorum. Yani şuraya kadar. The Germans tried to catch me. Almanlar beni yakalamaya çalıştılar. The Germans tried to catch me. Evet, şöyle gelelim. I used false papers and changed my appearance so they didn't recognize me. Ve ben de yani bunların beni tanımaması için için sahte evraklar düzenledim ve benim görünüşümü değiştirdim. Changed my appearance. Görünüşümü değiştirdim. Şöyle gelelim. In nineteen forty-three, bin dokuz yüz kırk üç yılında the Germans caught me. Yani Almanlar beni yakaladı. But luckily, fakat şanstan I escaped. Kaçtım. Allah'tan ki kaçtım yani. Yani şanstan dolayı kaçtım diye çeviriyorum.
Evet. Buradan devam edelim arkadaşlar. Şöyle. Hmm. It was too dangerous for me to stay in France. O aralar demek ki arkadaşlar, yani Fransa'da kalmak benim için çok tehlikeliydi. Evet. Şöyle geldim şuraya. I had to leave my husband. Kocamdan ayrılmak ve go over the Pyrenees Mountains to Spain ve İspanya'daki o Pirene dağlarına gidip yerleşmek zorunda kaldım. Bakın, I had to leave my husband, kocamdan ayrılmak ve go over the Pyrenees Mountains to Spain. Yani İspanya'ya, Pirene dağlarına gitmek zorunda kaldım. Evet. Şöyle gelelim. From Spain, İspanya'dan I escaped to London. Yani Londra'ya kaçtım and joined the British Army ve İngiliz ordusuna katıldım. İngiltere ordusuna katıldım. I was a little surprised when the British wanted me to become a spy. Yani İngilizlerin beni bir ajan olarak çalıştırmak istediklerini yani duyduğumda, yani anladığımda I was a little surprised. Yani azıcık şaşırmıştım. Az biraz şaşırmıştım. Evet. They want me to be part of secret army which helped the French resistance. Yani onlar benden bu Fransız savunmasına yardımcı olmak için yani hazırlanmış olan gizli ordunun bir parçası olmamı istediler. Evet. Buradan devam edelim arkadaşlar. Şöyle gelelim. The training with the British Army was very hard. Yani bu İngiliz ordusu içerisinde mesela yapılan eğitim, yani bana ajan olarak verilen eğitim oldukça zordu. Evet. And şöyle gelelim arkadaşlar. Şöyle gelelim. Hmm. And I worked night and day to learn the special skills. Ve bu nedenle ben de yani günler ve yani gece ve gündüzler boyu, yani night and day, yani gece ve gündüz, yani e, special skills, yani özel yeteneklerin, yani özel yetenekler öğrenmeye çalıştım. Yani ajanlıkla ilgili özel yetenekler öğrenmeye çalıştım gece ve gündüz. Şöyle şuradayım. I learned how to look after injured fighters. Aynı zamanda mesela yani bu yaralanmış olan yani askerlerin diyelim, fighters, askerler diyelim, yaralanmış olan askerlere de nasıl bakılacağını öğrendim. Evet. I also learned to kill. Adam öldürmeyi öğrendim. Evet. Şöyle and so ve böylelikle I become a spy, spy and set off on my first mission to France. Yani böylelikle ajan oldum ve Fransa'ya ilk görevimi yerine getirmek için gönderildim. Değerli arkadaşlar, ikinci bölümü de böyle bitirdim. Bir sonraki bölümde tekrar görüşmek dileğiyle.